Seçim kararı neden alındı? Camianın böyle bir talebi yoktu. Yönetim kurulunun böyle bir talebi yoktu. Saadettin Saran'a sorsak zaten seçim kararını istemeye istemeye aldığını o gün Fenerbahçe televizyonunda yaptığı açıklamada gözlerinden de okunuyordu. Ama sonuç olarak bu seçim kararı alınmak zorunda kalındı. Dışarıda hangi Fenerbahçe taraftarına sorsan önemli olan şampiyonluktur. Yeter ki şampiyon olalım, ne seçimi der herkes. E, camianın ortak kararı olmadığı kesin. Orada zannediyorum ki akıllarda herhangi bir, yani çok ufak bir soru işareti bile varsa bunu gidermeye yönelik ya da Başkan Saadettin Saran'ın bu arada sadece kendi başına aldığı bir karar değil, ailesiyle konuşup görüşüp, yönetim kuruluyla, danışmanlarıyla görüşüp ortak alınan bir karar, olağanüstü seçim. Yönetim kurulu tarafına gelelim. Yönetim kurulu sezon sonunda değil, e, olağan seçimde, yani iki bin yirmi yedi seçimlerine gitmesi yönünde yönetimin çoğunluğunun fikir beyan ettiğini ve e, tabii ki Saadettin Saran liderliğinde ilk hedef olarak şampiyonluk, ikinci hedef olarak önümüzdeki sezonda şampiyon bitirip iki bin yirmi yediyi bu şekilde tamamlamaktı. Ama böyle olmadı.